Don't know me. You're too old. Let go. It's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte okey oynayarak para kazanabileceğiniz çok güzel bir uygulamayla daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de okey oynayarak para kazanabilirsiniz. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle uygulamamızın ismi yüz bir Okey Gel. Açıklamalar kısmında uygulamanın indirme bağlantısı bulunuyor. Sizler de kesinlikle benim bağlantımla buraya kayıt olmayı unutmayın. Kayıt olduktan sonra gördüğünüz kadarıyla ana sayfa bölümünde odalara katılabileceğiniz ve coin kazanabileceğiniz e, okey oynama salonları bulunmakta. İstediğiniz odaya katılıp sizler de isterseniz pratik yapabilir, isterseniz katlamalı veya katlamasız yüz bir okey oynayarak coin kazanabilirsiniz. Bu kazandığınız coinleri paraya dönüştürüp banka hesabınıza da çekebiliyorsunuz. Şimdi sizlere bütün detayları zaten göstermeye çalışacağım. Öncelikle şimdi sizlerle birlikte videoda okey oynayamayacağımdan dolayı, uzun süreceğinden dolayı sizler de eğer ilk defa okey oynayacaksanız pratik bölümüne girmenizi tavsiye ediyorum. Burada turbo bölüm var, standart bölüm var. İsterseniz buraları da göz gezdirebilirsiniz. Şimdi daha fazla butona tıklıyorum. Gördüğünüz kadarıyla mini game'lerden de para kazanabiliyorsunuz. Örneğin Şanssız Joker diye bir oyun bulunuyor. Burada işte miktarınızı yazıyorsunuz. Kırmızı mı yoksa siyah mı diye tahmin edip puan kazanıyorsunuz. Mesela ben siyah dedim. Kazandım. bin altı yüz puanım oldu ve buradan çıkıyorum. Gördüğünüz kadarıyla puanımı yükseltmiş oldum. İsterseniz bunun haricinde madenler oyununu oynayabilirsiniz. Meyve makinesi oyununu oynayabilirsiniz. Roket kazası oyununu oynayabilirsiniz. Bayağı bir oynayabileceğiniz oyun bulunmakta. İsterseniz kendiniz de buralardan göz gezdirebilirsiniz. Ayrıca bu uygulama sadece oyunlardan para kazandırmakla da kalmıyor. Ücretsiz bin T L kazanabileceğiniz yeni bir kampanya da başlatmış durumda. Açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olduktan sonra sizler de az önceki tıkladığım bölüme gelerek bin T L kazanabilirsiniz. Kazandığınız bu bin T L'yi hesabınıza çekebiliyorsunuz. Çekim yapmana yardım etmesi için arkadaşlarını davet et butonuna tıklayarak sizler de arkadaşlarınızı bu uygulamaya davet edip bin T L'yi tamamlayıp paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Şimdi ortadaki para kazan butonuna tıklıyorum. Eğer bu para kazan butonu sizlerde yoksa birkaç el okey oynadıktan sonra sizlerin de karşısına gelecektir. Para nasıl kazanılır diye bir ekranla karşılaşıyoruz. Gördüğünüz kadarıyla en üstteki bir piramidin en üstündeki kişi biziz. Bizim altımızdaki kişiler bizim arkadaşlarımız. Onun da altındaki kişiler bizim arkadaşlarımızın da arkadaşları, yani davet ettikleri kişiler. Bu uygulama sizlere her taraftan para kazanma imkanı sunuyor. Bu yüzden sizler de arkadaşlarınızı davet ettiğinizde arkadaşlarınıza onların da arkadaşlarını davet etmelerini söyleyeyim. Bu sayede herkesten para kazanabilirsiniz. Mesela şu anda benim otuz bin e, gördüğünüz kadarıyla param bulunuyor. Ödeme butonuna tıkladıktan sonra tam sayıyı girip buradan otuz bin coin'imi çekebilirim. Gelir sıralamasını buradan görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz bu sıralamayı da girebilirsiniz. Şimdi davet et butonuna tıklayarak da davetiye kodunuzu buradan alabiliyorsunuz. Davet ettiğiniz kişileri buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla benim davet ettiğim kişiler bunlarmış.
E, katkıda bulunan top yüz oyuncuyu da en alttan görüntüleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlarınızı davet ederek arkadaşlarınızın masa ücretinin yüzde otuzunu ve arkadaşlarınız da arkadaşlarını davet ederse yüzde onuna kadar gelir elde edebiliyorsunuz. Zaten uygulamayı indirdikten sonra daha rahat bir şekilde bunu kavrayabilirsiniz. Buradan para çekmek istiyorsanız da buradan geri butonuna tıklıyoruz. Sağ üst bölümde gördüğünüz kadarıyla para çekme butonu yer alıyor. Bu butona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra öncelikle banka hesabınızı bağlamanız gerekiyor. İleriki videolarımızda sizlere banka hesabı bağlamayı ve bu uygulamadan para çekmeyi daha detaylı bir şekilde göstereceğim. İsterseniz yüz T L'den bin T L'ye kadar gördüğünüz kadarıyla burada coin sıralaması bulunmakta. Sizler de bu coin sıralamasıyla istediğiniz coin'e tıklayabilir. Mesela ben yüz T L'yi seçtim. Alıcı adını ve I B A N'ı yazdıktan sonra kaydedebilir ve ödemenizi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.